Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bir tane video çekeceğiz. Of, ben ne diyorum ya. Üf, kapam. Herkese merhaba arkadaşlar. Ya bu ne biçim bir... Herkese merhaba arkadaşlar. Of, bunu da tıkalım. Bugün sizlerle beraber şey videosu çekeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ev Yemekleri programının ilk hoş geldiniz. İlk bölümümüzde sizlerle havuçlu portakallı kurabiye yapımını göstereceğiz. Öncelikle şu tarif şeyini geçeyim. Hamurla su karışımına, ay pardon, unla su karışımına ihtiyacımız var. Ben bunu önceden karıştırmıştım. Ama biraz daha karıştırabilirim. Çubuğum. Evet, çubuğum. Evet, çubuğum burada. Videoyu durdururken blink blink diye sesler geliyor. Yani başlatırken de geldi. Onun için özür dilerim. Evet, karıştırıyorum. Ay, uzadı. Kaşar peyniri gibi. Ha, evet, tamamdır. Kaşığımı koyayım şuraya. Tamam. <clears throat> Bununla portakalı üstüne koyacağım. Yere düştü. Nerede? Şurada. Ve bunları da karıştıracağım. Neden kaşığı koyduysam artık. Evet, şimdi bunu iyice işlemedi rengi. Bunu şeyin içine koyarak yapacağım. Elimle yoğuracağım. Of, gelse bir de. Çık. Ha, şöyle yerleştirelim diyeceğim. Evet, özür dilerim. Kameraman çok sakar durdu. Uf, uzadıkça uzuyor. Şöyle koyuyorum. Bunu. Bu sal. Of, of.
Evet, etraf kirlendikten sonra tekrar yapıyorum. Oo, hadi ama ne kadar şanslı. Evet. Önceden ısıtılmış 80 derecelik fırının, yani tepsime, yani fırın ısıtılacak da ben tepsi dedim yanlışlıkla. Fırına şeyimi koyuyorum. Hamurumu koymadan önce böyle yuvarlaklar oluşturuyorum. Hop, tamamdır. Tamamdır. Bunu fırına verebiliriz. Uy, sıkıştık. Ay, tepsi sıkıştı. 20 dakikalık ayara koyuyorum ben benimki alarmı. Dakika. O 20 dakika içinde ben de diğer bölümlerde yapacağım tarifleri yazıyorum. Şunu yazmıştık. Şurada birkaç eksiklik var. Bitti. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bitti. Ah, evet, güzel kurabiyeler. Şimdi sizi tabağın içine koyacağım. Ve tadıma götüreceğim. Tadıma gelecekler. Gelecek olan bir kişi var zaten, gelecekler değil. Şöyle koyuyorum. Fazla mı yapmışım ne? Ay, evet fazla yapmışım. Neyse, çok kişi yer. Yenilecek zaten bunlar değil mi? Yenilecek yani. Çayımı da koyayım. Allah, tarifler masanın üzerinde kaldı. Peçetelikte peçete kalmamış. Peçete.
Peçeteyi koyalım. Tepsi içeride. Pekala, gelebilirler. Mutfağa girebilir miyiz? Elbette. <clears throat> Duyamadım. Gelebilirsiniz. Teşekkürler. Burada mı? Evet, burada efendim. Yaptığım havuçlu ve portakal kurabiyeler. Süsleme yok mu? Süsleme olunca tadı birazcık kaçıyor. Peki çay da koymuşsunuz. Sargı bezi gibi bir şey var mı yani bağlamak için buzdolabı poşeti? Var efendim. Hemen getireyim. Tamamdır. Şimdi bunları eve götürebilirim. Peki neden efendim? Tadı o kadar güzel olmuş ki tek beğenmediğim şey çay oldu. <clears throat> Ben demli sevmem. Ben açık severim. Özür dilerim. Bundan da neyse ben puanımı getiriyorum. İşte burada. Ciddi misiniz? Çekilir misiniz? Kamera görmüyor da. Ciddi misiniz? Ne yani verdiğiniz puan 8 mi yani şimdi yani? Bana 8'e mi layık gördünüz? Evet, çay kötü olmuş dedim yani. Ben o çayı sevmem. Hayır. Peki ama bana söylemediler nasıl çay sevdiğinizi. Bana sadece demli çay yap dediler, tamam mı? Haksızlık oluyor. Ben bilmem. Eşim bilir değil mi? Eşim bilir. Benim işim var, o bilir. 8 verdim gitti. Ama neden 8? Bana öyle bir şey demediler. Gerçekten bana 8 mi layık görüyorsunuz? Bir sonrakine çay yaparken demli ne seviyorsunuz siz? Ha. Ay, kameraman dikkatli ol az. Ay, özür dilerim. Ne yapabilirim? Sağlam durmuyor bu kamerada. Böyle durabilir ancak o...
Durdu mu? Durdu. Tamam. Yani efendim yani olmuyor böyle. Bana 10 vermelisiniz. En az 9. Tamam. 8 olmaz. 8'i kabul edemem ben. Ben 8'i kabul edemem. Bakın daha çok kırarım, veririm 5. Tamam efendim. 8 çok güzel bir puan. Ben de tadına bakayım bari. Çok güzel olmuş. Çayın neresini sevmediniz? Şöyle. Oh. Ağzınızın değmediği taraftan içeyim. Ben demli çaya bayılırım, tamam mı? Ben aslında daha çok kahve içerim. Ya da ice tea içerim ama ben demli çayı da çok severim. Ben açık çayı sevmem. Açık çay acı olur bir kere. Hanımefendi kırıyorum ama. Pekala. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hey, bu neden bu kadar büyütü? Of, indir şunu. Of, çalışmıyor düğme, ne yapabilirim? Büyütmeseydin bana ne? Heh. Bir sonraki programda görüşmek üzere arkadaşlar. Elimde boyum oldu. Sizleri seviyorum. Bay bay.